Evet, rekte.
Sabuha etme dedim.
Beni terk etme dedi. <laughs>
Ne yaptın sabuha?
Yıkıl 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 yıkıl. Ben sallıyorum kamerayı.
Sabuha. Sabuha.
<laughs>
Efendim Baja, Baya ya da her haltsa üç yüz elli için geldiğimiz Karasu'dayız. Burada yeni bir rekor deniyoruz. En uzak mesafede fotosellen derece alma.
Arkadaşlar kötü bir şey söyleyeceğim. Çekim yapmıyormuş.
Ka.
Dersin atlarsın sazan gibi, devam et.
Böyle dedim var ya, fotosel oturtacaksın abi.
<laughs>
Ve orada gözükmeyen bir noktada bizim ikinci fotoselimiz var.
Al zoom'u.
Eğer ver zoom'u, ver
Aha taşında.
Efendim
zoom'u.
Tahminimce zoom'la bile göremez.
zoom'la göremezsen göremezsin.
Göremez, göremez, göremez.
Şimdi ben kurdum abi nacizane. Arkadaşlar noter olarak mesafeyi ayak olarak ölçecekler.
Aha ışığı da gör.
Buyurun.
Şu an sınırda.
Sınırdayız yani. On the edge.
Tam sınırdayız. Ee, baktık görüyoruz.
Hala görüyoruz. Karşıdan derece alabiliyoruz.
Hop hop yapınca görüyoruz.
Karşıdan derece alabiliyoruz.
Evet, şimdi ölçmeye başlıyoruz.
Kız çık önünden. Evet.
Alma! Alma!
Alma!
Hayır! Hadi başla başla.
Başlayalım anlar o.
Alma!
Yürü.
Başlayalım anlar hadi.
Yürü.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi,
Dört.
Hayvansınız. <laughs> Arkalarında gözetmen yazıyor. Gözetmen görüyorsunuz ki.
otuz altı, yedi, otuz dokuz, otuz dokuz, kırk devam.
Dur.
Oh! Oh!
Ah yoruldum.
Oh! Oh! Buraya poz verin.
Metre oldu bakın.
Ah!
De orada.
Ah!
Oh hadi.
Bu da köpek. <laughs> Köpeğe çektim. O da bizde geliyor salak köpek.
elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz,
altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, sürünerek git, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan üç metreden çekiyor sayın seyirciler. Evet.
doksan metre. doksan direkt olay.
doksan üç metreden çekiyor. Aha bu.
Aa, ayağım yandı amına koyayım.
Aha bu alet. Aha bu alet. Bu da Tokoyer.
Emrah Bey'i de çekelim. Emrah Bey'i de çekelim.
Tokoyer. Emrah. Evet.
Biraz oyna, kırmızı sönsün.
Zoom alıyorum.
Bakın kırmızı noktayı görüyorsun.
Abi o poşeti. Allah'ım benim çantam.